GRE konu testleri belirli bir alanla ilgili bilginizi ölçen testlerdir. Lisansüstü programlara başvuruda adayların özellikle başarılı olduğu alanları göstererek diğer adaylardan farklı olan bilgi ve becerilerini ortaya koymalarına yardımcı olur. Biyokimya, hücre ve moleküler biyoloji, biyoloji, kimya, İngiliz edebiyatı, matematik, fizik ve psikoloji alanlarında konu testleri verilir. Konu testleri 200 ila 990 puan arasında puanlanır. Konu testleri Türkiye'deki test merkezlerinde Eylül, Ekim ve Nisan ayları olmak üzere yılda 3 defa yapılmaktadır. Toplam test süresi 2 saat 50 dakikadır. Teste kayıt ETS'nin web sitesinde e-mail adresiyle hesap açarak ya da GRE konu testi kayıt formu doldurularak posta yoluyla da yapılabilir. Sınav sonucunu gönderirken Score Select özelliğini kullanarak son 5 yılda aldığınız puanlar arasından sadece en son aldığınız sınav sonucunu ya da tüm sınav sonuçlarını gönderilmesini isteyebilirsiniz. GRE konu testlerine ait sonuçlarınız 5 yıl geçerlidir. GRE konu testlerini istediğiniz sıklıkta alabilirsiniz. GRE konu testi sonuçlarınızı online hesabınızda test gününden yaklaşık olarak bir ay sonra görebilirsiniz. Resmi sonuçlarınızın size posta ile ulaşma süresi ise 6 haftadır. GRE konu testleriyle ilgili sorularınızı eğitim danışmanlarımıza telefon, online danışmanlık sistemimiz üzerinden veya e-posta yoluyla sorabilirsiniz. Ankara ve İstanbul ofislerimizde ayda bir kez düzenlenen GRE ve GRE konu testi seminerine de katılmanızı tavsiye ederiz.